Arkadaşlar bu videoda ayda 400 TL ve 400 dolar olarak ek gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. İnternetten para kazanma videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar YouTube'da dolaşırken gördüm ki internet üzerinden bir sürü gereksiz boş bilgi olduğunu fark ettim. Uygulama indirip görev yaparak para kazanamazsınız. Farklı sitelere gidip videolar izleyerek günde sadece 10-20 kuruş kazanabilirsiniz. Bu siteler sizi gerçekten yorar ve ciddi bir ek gelir kaynağı elde edemezsiniz. Şimdi sizlere Türkiye'de ve dünyada kullanılan ciddi ek gelir kaynağı elde edebileceğiniz iki siteden bahsedeceğim. Bunlardan birisi bionluk sitesi. Bionluk sitesini 20 TL üyelik şartı ile yeteneklerinizi ilan olarak ekleyip para kazanabilirsiniz. Bu sitede logo tasarım, çeviri, kurgu montaj, seslendirme ve birçok içerik hazırlayıp ilanlarınızı paylaşıp para kazanabilirsiniz. Türkiye'de kullanılan sadece 10, Armut gibi siteler de var. Freelancer olarak bu sitelerde de çalışabilirsiniz ama toplamda genel olarak en düşük komisyonu alan bionluk sitesidir. Bir de bionluk sitesinin birebir aynısı olan Fiverr var. Sizlerden üyelik ücreti almadan yeteneklerinizi ilan olarak paylaşıp para kazanabilirsiniz. Bu siteden çok ciddi dolar olarak ek gelir kaynağı elde edebilirsiniz.